Merhabalar, Beraber Örelim mi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Model oldukça kolay örülen bir model. Model kazaklarda, hırkalarda, özellikle süveterde çok güzel duran bir model. Modeli ben 250 metre uzunluğunda ip 3,5 milim şişle beraber ördüm. Sizler de ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı ayarlayabilirsiniz. Modelimizin ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Şöyle arka yüzdeki görünümü bu şekilde. Kazaklara da çok yakışan bir model. Modelim 10 ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı 1 ilmek, 2 ilmek de kenar ilmeği ilave etmeniz gerekiyor. Yani her bir model için 10'ar ilmek atıyoruz. Sonrasında artı 1 ilmek ekliyoruz. 2 ilmek de kenar ilmeği ekleyerek modelin kurulumunu yapıyoruz. Ben burada 40 ilmek şişimin üzerine attım. Yani 4 model için 40 ilmek şişimin üzerine attım. Artı 1 ilmek ilave ettim. 2 ilmek de kenar ilmeği ilave ettim. Yani 43 ilmekle beraber bu modeli ördüm. Şimdi küçük bir parçada sizlere anlatacağım. İki model halinde modeli sizlere anlatacağım. Şimdi modelimizin yapımına geçelim. Şöyle 3,5 milim şişimi aldım. İpimi de aldım. Şişimin üzerine 20 ilmek atacağım. Artı 1 ilmek ilave edeceğim. Artı 2 ilmek de kenar ilmeği ilave edeceğim. Yani 23 ilmekle beraber modeli sizlere anlatacağım. Başlangıçta ben lastik uyguladım. Sizler istediğiniz başlangıç tekniğiyle beraber başlayabilirsiniz. Üzerine model kurulumunu yapabiliriz. Ben yine lastik örgü öreceğim. Şöyle 23 adet ilmeğimi şişimin üzerine atıyorum. 23 adet ilmeğimi şişimin üzerine attım. 20 adet ilmeğim modelim için artı 1 ilmek ilave ettim. Artı 2 ilmek de kenar ilmeğim. Şimdi biraz lastik örgü öreceğim. Bir düz bir ters olarak ilmeklerimi öreceğim. Yeterli büyüklüğe gelince model kurulumunu yapacağız. Ön yüzde de bir düz bir ters öreceğim. Arka yüzde de bir düz bir ters örerek lastik örgümü yapacağım.
Yeteri kadar lastik örgü ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Modelimin ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Ön yüzdeki sıramı tamamlayayım. Ön yüzde sıramı düz olarak ördüm. Modelimi çeviriyorum. Modelimin arka sırasında ikinci sıradayım. Burada ilmeklerimi ters örgü olarak öreceğim. Burası ikinci sıram. Ön yüzde ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Yine arka yüzde ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Bu şekilde 7 sıra öreceğiz. Şu anda ikinci sıramızı örüyoruz. Ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak 7 sırayı tamamlayalım. 7 sıra örgümü ördüm. Ön yüzdeki görünümü bu şekilde. En son ön yüzde sıramı düz örgü olarak ördüm. Arka yüzde model kurulumunu yapacağız. Şöyle arkadan saydığımızda şu ters örgülerimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra ters örgümüz olmuş oldu. Şöyle ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Şimdi modelimizin arka yüzünde model kurulumunu yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim arka yüzde. Sonrasındaki bir ilmeğimi şöyle bir ilmeğimi ters olarak ördüm. Sonrasındaki ilmeğime şurada bir tane ters örgüm var. İkincisine şöyle şişimi takıyorum. İlmeğimi alıp sol şişime getirdim. İkisini birlikte ters olarak ördüm. Sonrasında diğer ilmeğime aynı işlemi uygulayacağım ama bu sefer üçüncü ilmeğime geleceğim. 1, 2, 3. ilmeğime geldim. İlmeğimi aldım. Şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. Sonraki dördüncü ilmeğe iniyorum. 1, 2, 3, dördüncü ilmeğe indim. İlmeği aldım. Sol şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Sonrasında 5. ilmeğime iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğime indim. İlmeği alıp sol şişime taktım. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Sonrasında 6. ilmeğime iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeğimi aldım. Sol şişime taktım. İkisini birlikte ördüm.
Şimdi 6 tane ilmeğimizi bu şekilde aşağıya inerek yaptık. Şimdi 6 tane ilmeğimizi de yukarıya doğru çıkarak yapacağız. Yani 6. ilmeğimizi yapmış olduk. Şimdi 5. ilmeğimizi ineceğiz. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğimi aldım. Sol şişime taktım. İkisini birlikte örüyorum. Sonraki 4. ilmeğime iniyorum. 1, 2, 3, 4. ilmeğime indim. Şişime taktım. İkisini birlikte örüyorum. Sonrasında 3. ilmeğimi aldım. Sol şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. Ve son kez ikinci ilmeğime indim. Şişime taktım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Ve böylece bir modelimizi önde tamamlamış olduk. Arada bir tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi ikinci modelimize geçiyoruz. Hemen ikinci ilmeğime iniyorum. Sıradaki ilmeğimin altından ikinci ilmeğime indim. İlmeğimi aldım. Sol şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. Sonrasında üçüncü ilmeğime indim. İlmeğimi aldım. Sol şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. Sonrasında dördüncü ilmeğime indim. İlmeğimi aldım. Şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. Beşinci ilmeğime iniyorum. 2, 4, 5. ilmeğimi aldım. Sol şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. Şimdi 6. ilmeğime iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeğimi aldım. Sol şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. Şimdi yukarıya doğru çıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğimi aldım. Sol şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. Dördüncü ilmeğimi alıyorum. Sol şişime takıyorum. İkisini birlikte ördüm. Üçüncü ilmeğimi alıyorum. Şişime taktım. İkisini birlikte örüyorum. İkinci ilmeğimi alıyorum. Şişime takıyorum. İkisini birlikte örerek ikinci modelimizi tamamlamış olduk. Bir ilmeğimi ters örüyorum. Yine kenar ilmeğimi de ters örerek iki modelimizi tamamlamış oluyoruz. Modelimizin ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Modelimiz ilerledikçe daha güzel görünen bir model. Şimdi modelimin ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Yani yine 7 sıra düz örgü örmüş olacağız. Ön yüzde düz, arka yüzde ters, ön yüzde düz, arka yüzde ters olarak 7 sıra düz örgümüzü örelim. İkinci modelimizin kurulumunu yapacağız. Ben de 7 sıramı tamamlayayım.
Sıralarımı ördüm. Modelimizin ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Daha net bir şekilde ortaya modelimiz çıktı. Şimdi ikinci sıramızı uygulayacağız. İkinci sıramızı kaydırarak uygulayacağız. Yani kenara yarım model, ortaya tam model, yine kenara yarım model uygulayacağız. Şöyle ön yüzdeki görünüm bu şekilde. Şöyle arka yüzdeki görünümü bu şekilde. Arka yüzden sıralarımızı sayalım. Şurada belirgin bir ters örgümüz var. Bu modeli uyguladığımız örgümüz. O yüzden bunu saymıyoruz. Sonrasındaki ters örgülerimizi saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra örmüş olduk. Şimdi arka yüzde ikinci modelimizi uygulayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arka yüze aldım. Sonrasındaki ilmeğimden aşağıya doğru iniyorum. 6.ya ineceğim. Çünkü burada yarım model uygulayacak olduğumuz için 6. ilmeğime iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. ilmeğime indim. Şöyle ilmeğimi aldım. Şişime taktım. 2 ilmeğimi birlikte öreceğim. 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Sonrasında 5. ilmeğime iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğime indim. İlmeğimi aldım. Şişimin üzerine taktım. İkisini birlikte örüyorum. Sonrasında 4. ilmeğime indim. Şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Sonrasında 3. ilmeğime indim. Şişime taktım. İkisini birlikte örüyorum. İkinci ilmeğimi alıyorum. Şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Burada yarım modelimizi tamamlamış olduk. Ara kısımda bir ilmeğimi ters ördüm. Şimdi normal bir model yapacağız. Hemen ikinci ilmeğe iniyorum. Şişime takıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Üçüncü ilmeğime iniyorum. Şişime taktım. İkisini birlikte ördüm. Dördüncü ilmeğimi örüyorum. Beşinci ilmeğimi örüyorum. Ve altıncı ilmeğimi örüyorum. Şimdi 5. ilmeğime geçiyorum. Dördüncü ilmeğimi örüyorum.
Üçüncü ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi örüyorum. Ve modelimizi tamamlamış olduk. Ara kısımda tam bir model yapmış olduk. Arada bir ilmeğimi ters ördüm. Yine yarım model yapacağız. İkinci ilmeğimi aldım. Ördüm. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Şöyle üçüncü ilmeğimi tekrar öreceğim. Üçüncü ilmeğimi ördüm. Şöyle dördüncü ilmeğimi örüyorum. Şöyle beşinci ilmeğimi örüyorum. Ve altıncı ilmeğimi örerek kenardaki yarım modelimi de tamamlamış oluyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Ön yüzdeki görünümü bu şekilde. Yukarıya doğru 7 sıra düz örgü ördüğümüzde modelimiz daha net bir şekilde görünecektir. Ön yüzde düz, arka yüzde ters örerek 7 sıra örüp yine ilk sırada yapmış olduğumuz kurulumu yaparak o şekilde sıralarımızı ilerletiyoruz. Oldukça kolay örülen bir model. Modelin geniş şekilde örülüşü burada. Dediğim gibi kazaklara, süveterlere, hırkalara çok yakışan bir model. Ben severek ördüm. Umarım sizler de beğenerek örgülerinizde kullanırsınız. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.